Merhabalar, bugünkü sorumuz şu. iki logaritma üç tabanına göre tanjant x eşittir logaritma iki tabanına göre sinüs x denklemini çözmeye çalışalım. Sorunun başında iki çarpı logaritma üç tabanına göre x olduğu için benim aklıma hemen ikiyi logaritmanın tanımı gereği başa atmak geldi. Yani şu hale geldi. Logaritma üç tabanına göre tanjant x'in karesi eşit olmalı logaritma iki tabanına göre sinüs x oldu. Bu gibi sorularda hatırlarsak sonuca başka bir değişken verirdik. Yani t derdik. Bakın hangi hale geldi? O zaman diyeceğim ki tanjant kare x eşittir üç üzeri t, sinüs x eşittir iki üzeri t formuna geldi. Hemen tanjant kare x'i açtım. Yani sin kare x bölü kos kare x eşit olmalı üç üzeri t'ye. Peki sinüs x neydi? iki üzeri t. Hemen denklem yerine yazdım. dört üzeri t bölü kos kare x demek. Kos kare x'i de tanım gereği bir eksi sin kare x formunda yazdım. O halde aşağıda bir eksi dört üzeri t eşittir üç üzeri t formuna geldi. Küçük bir içler dışlar çarpımı yaptık. dört üzeri t üç üzeri t eksi on iki üzeri t oldu. Her iki tarafı on iki üzeri t ile böldüm. Bakın o zaman hangi hale geldi? Sol taraftan bir bölü üç üzeri t eşittir bir bölü dört üzeri t eksi bir formuna geldi. Bunu da şöyle yazalım. üç üzeri eksi t eşittir dört üzeri eksi t eksi bir şeklinde yazdım. Bir de eksi biri sol tarafa atarsam bakın hangi hale geldi. üç üzeri t artı bir eşittir dört üzeri eksi t olacaktır. Şimdi eksi t'ye başka bir değişken verdim. Eksi t'ye a dedim. O halde üç üzeri a artı bir eşittir dört üzeri a formuna geldi. Daha önce sorularda yaptığımız gibi bu denklemi çözmek için tabii ki sayı vereceğiz. Dikkat ederseniz a'ya kaç verirsek denklemi sağlıyor. A'ya sıfır verirsem olmaz ama eğer a'ya bir verirsem denklem sağlanmış olur. Sol taraftan dört, sağ taraftan da dört geldiği için denklem sağlanır. Peki acaba a'dan başka bir denklem sağlanır mı? Bakalım. Tabii ki ne yapacaktık? Hemen grafik çizeceğiz. İlk önce bir üç üzeri a artı birin grafiğini çizmeye çalışayım. A'ya sıfır verirsem ikiden geçen bir grafik.
dört üzeri a'yı bulmak için a'ya sıfır verirsem birden geçen bir grafik. O halde kesim noktası sadece bir tane olacaktır. Yani a'nın bir olduğunu söylemeye çalışıyor bize. Şimdi artık baştaki denkleme dönmeye çalışalım. A birdi. Dolayısıyla t eşittir eksi bir olur. T dediğimiz şey neydi? Hatırlayalım. Sinüs x eşittir iki üzeri eksi bir, yani bir bölü iki. Buradan ne anlam çıkıyor? Sinüs x eğer bir bölü iki ise x ya otuzdur ya da x yüz elli olacaktır denir. Şimdi sanki iki tane çözüm kümemiz varmış gibi gözüküyor. Hayır. Tanımı hatırlayalım. Tanım gereği tanjant x kesinlikle sıfırdan büyük olmak zorundaydı. O halde x otuz olabilir ama x yüz elli olamayacaktır. Buradan çıkan sonuç sadece otuz çözüm kümemizde bulunur. Dolayısıyla cevap da sadece otuz derece olacaktır.